Selam, nasılsın? Umarım iyisindir. Rimworld'ün yeni bir bölümüne hoş geldin. Lütfen videoya geçmeden abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim şimdiden. Ya Rimworld çok beğenilmiyor. Bu benim üzüyor bir tık. Ama çekmeye devam ediyorum. Bakalım. Belki bir gün sevilir. Şimdi bir önceki bölümde şuralarda bir... Bunu niye yakmadınız? Buğra. Her şeyde Buğra'yı yolluyoruz. Yahya değil. Enes yaksın bunu. Dur, bunu buradan yaktırmıyorduk. Bunu buradan yaktırıyorduk, evet. Unuttum bir an. Şeysi mi bitti bunun? Evet, ceset yakması bitmiş. Sen bunu bir yak. Kankam sen bunu yak. Başka bir ceset meset kalmadı umarım ya. Savunma hattını bir tamamlasalar çok mutlu olacağım da bir türlü tamamlayamadılar. Yahya ne yapıyor? Nereye gidiyor? Ha, taretleri yapıyor. Okey. Kablolar yapıyor. Tamam, Yahya onları yapmaya çalışıyor. Yahya onları yapmaya çalışıyorsa sıkıntı yok. Havada kış kıyamet bir şeyler var. Evet, çözülür onlar, çözülür, sıkıntı yok. Hop. Nereye ne düştü? Ya bak bu niye oluyor biliyor musunuz? Çünkü bunun üstü çatı değil. Bunun üstünü çatıyla bir kaplarsanız eğer bunları yaşamayız arkadaşlar. İlla şöyle mi yapalım yani? İlla bu mudur? Şu mu? Bu kurt. Ne oldu bunun <laughs> şeysine, akıbeti? Alıyoruz mu? İletişim yok. Direncini düşürür mü bunun? Niye gittikçe bunun değeri artıyor lan? 13 direnci varmış. Hocam gene mi? Şunu bir yapın ya. Yahya önce şurayı yapsana. Kalkınca yapacak inşallah. WM ne yapıyor? Ağaç kesiyor. Ağaç kessin. Ne kadar ağacımız var? 1800 tane ağacımız var. İyi, fena değil yani. Ha, burası yapılmış. Tamam. O zaman burası yapıldıysa burayı şey yapalım. Şurayı bir yıktırayım. Ay ne oldu be? Şurayı bir yıktırayım. Şunu da yık. Burayı kim yıkar? Ha, Buğra bununla konuşuyor bak. Yahyacık ne yapıyor? Oyun oynuyor. Moral düşmüş çocuğun. Olur öyle. Şimdi şu alanı da genişleteceğiz de. Armut 2 dakika geldi. Sen şu arayı yıkıver ya. Yıkabilir misin? Sen Armut sen git. Sen git, vazgeçtim. Onu yık git sen. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir yavaşlıktır? Aa bir dakika. Şey gelmiş. Ziyaretçi gelmiş. Buğra bir konuş. Buğra oradan gelene kadar. Başka sosyalliği yüksek adam var mı? Sosyallik 13. Buğra'nın sosyalliği yokmuş ki zaten. Ha varmış pardon. 13. 8. Tamam, Enes konuşsun bununla. Enes nerede? Enes de orada Allah'ım. Konuşun lan şununla. Bak bak. Buğra gelecek. Kim konuştu acaba, çok merak ediyorum. Neyse önemli değil. Bu adamda ne var? Bitkisel ilaç alabiliriz bir tık. Alalım. Çelik yarık baltası. O ne lan? Aa sen bunları alıyorsun ama paran yok abi senin ya. Bu nedir yani? Kumaş gömlek. Al bunu. Bunu al. %48'miş zaten. Senin olsun. Başka da yani senin bütün paranı alayım ben ya. Bir tane de bundan vereyim. 202 oluyor. Olmuyor. Tamam 95 ver git hadi. De yani heykel yapıyoruz o kadar. Boşuna yapıyormuşuz gibi. Bez ne kadar batmış lan. Bezi bir temizlettirelim. Armut ne yapıyor? Armut o işi yapsın. Armut bir de sanatkar var ya yani. <laughs> Sanatkar adama da temizlik yaptırmak biraz ağır kaçar ama neyse. Yahya ne yapıyor? Yahya takılıyor. Buralar bitti mi? İyi, bu bölüm bitmiş sayılır. Hocam bunları Bunu taşı buradan. Taşı. Kapı açık kalmasın yani. Burada ne var? Ha, burası girişimiz. Okey. Şuraları bir tamamlasalar güzel olacak. Bir tane de şuraya savunma hattı kursak mı acaba? Gerek yok ya. Bu taraftan gelmezler. Şimdi yapay zeka her zaman oyunda açık noktayı bulup oradan girmeye meyilli olduğu için o yüzden buraları tercih etmeyeceklerdir. Buna ne olmuş lan? Niye böyle bir işaret veriyor ya? İlginç. Yeniden yükle. Buraya yap bunu. Bilmiyorum ne olduğunda. Evet. Buna lan? Şaban'a mı saldırıyorsun sen? Tamam Şaban, sen devam et. O giremez zaten. Merak etme. Gel hadi gel. <laughs> Gelsene. Ne oldu? Ne oldu? Gelemiyor musun? Ölürsün birazdan kan kaybında zaten. Eşek ya. Şaban'a saldırmış. Trebe takılıp yaralanmış. Oo, kalp var burada be. Şaban'la Armut. Oo, hayırlı olsun, hayırlı olsun. Şaban sakın dışarıda çıkayım deme. Vallahi kurt yer seni. Evcilleştirme Armut. Armut temizleme işini yapmış mı? Yapmış. Tamam Armutçum, gidebilirsin. Şimdi Enes'e mi sarmış? Enes gir oğlum içeri. Gerizekalı. Baygın. Git Enes, öldür şunu. Ha, öldür. Öldür oğlum. Ha, tamam. Diye öyle oldu. Yani saldırmasaydı ne diyeyim. Yok öyle hem saldırıp hem de kurtaracağız falan. O anca insana yapılır. Hocam şunun derdi ne, ben anlamadım ki bunun. Bozulmuş lan bu. Şunu yap. Bunu yık. Tamam. Güzel, şöyle şuraları da yapıyor. İyi, neredeyse bitti. Oraları yapsın da şuraları büyüttüreceğim. Şu depo alanını biraz büyüttüreceğim şuraya kadar falan. Çünkü buraya bazı şeyler sığmıyor artık. Bir de şeylere bakalım. Hayvan açlığı hangisi? Hepsi aç hayvanların. Ve yatak mı yok hayvanların? Aa, yatak eksiğimiz var. O olmasın ya. Tamam, besliyorlar hayvanları. Biraz zaman alıyor sadece. Onu bir şekilde çözeriz. Onda sıkıntı yok. Şöyle birkaç tane daha yatak yapalım bunlara. Şöyle. Tamam. Şuralarda yatak olacak. Şunları da yıksınlar. Şuraya yumurtlasınlar. Yumurta yerimiz de orası olsun. Ne oldu lan? Dıt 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 diye ses geliyor. Şuraya bir yere de bir akü odası yapabiliriz aslında. Girişleri önce oraya verip sonra dağıtımı oradan yapabiliriz. Cerrahlık Yahya. Yahya cerrahlık gelmiş. Tamam. Araştırma yapıyor muyuz? Araştırma yapalım. Araştırma yapalım. Aküyü bir araştıralım. Ya da topraksız tarım diyor. Ona bir araştıralım ya. Taşıma kapsülü kazası. Dur dur. Ne senin olayın? Hayvancılığı var. Nişancılığı var. Buraya en yakın kim var? Enes var. Enes. Sen git şunu esir al. Esir odamız boş mu? Tamam, boş esir odamız var. Hocam bunun durum ne oldu? Dur, mahkum. 7.4 düştü. Enes öldürmedin değil mi lan adamı? Evet, adam ölmüş ya. Adam öldü usta. Aa, ölmemiş. Tamam Enes. Enes hemen gel bunu. Dur, Enes yapamıyor onu. Miraç tedavi ediyor. Öncelik ver buna Miraç. Koş Miraç. Vlad. Onu da alırsak güzel olur. Usta işi. Oo, şaheser yaptı lan adam. Güzel, bize ev lazım. Yahya şu işlerini bitirsin de oraları şey yapacağız. Bak şuralar niye taşınmıyor anlamıyorum. Buralar taşınsın yani. Ha, taşınıyor. Okey. Tamam. Şu anda onu taşıyorlarmış zaten. Pamuklar yetişiyor. Oraları bir halletsinler. Şu bölümü büyütüp artık aslında biraz da şuraya bir yere bir şey girsek güzel olur ya. Şöyle şuraya. Bak şurada gümüşler falan var. Onları kazdıracağız. Gümüş ihtiyacımız çok olacak artık. Şurada da var. Şey yaptırmak istiyorum. Uyuşturucu üretmek istiyorum. Bir de şu Bir saniye. Bir tane yer gelmişti bize. İletişim istasyonu, uzay ticaret istasyonu. Bak bunu buraya atacağız, tamam mı? Bu etrafındaki şeyleri uzay ticaret istasyonunda satabileceğiz. Ama önce şuralar bir yapılsın. Şaban neredesin? Şu an günlük rutinini yapıyor. Çıkacak. Bakalım nereye gidecek. Ne yapıyorsun? Onun neyi var? Beslenme. Usta hayvancımız kimdi bizim ya? Terbiyeci. Miraç sen hayvanlara bir öncelik ver. Miraç çiftçi. Veritik Machine yapsın ya çiftçilik işini. Miraç hayvanlara bir öncelik versin. Yoksa hayvanlardan olacağız Allah. Tamam, Yahya oraları yakıyor. Çok güzel. Bir tane adam alıp şuraya bir oda yapacağım. Bunu sadece buradan meşgul tutacağım. Hayvancı gelsin de. Şunlardan bir tanesi hayvancıydı zaten değil mi? Dur bakayım. Biyografi. Hayvancılığı var bak bunun. Şunun. Bunun iki. Başka yani tarım marım var. Sanatı var. Bunlar olmaz ya. Sadece hayvancılık özelliği gibi bir şey olsa güzel olur. Yahya ne yapıyor? Yahya çalışıyor abi. Tamam. Şu arada yıktılar mı? Hiçbir şey kalmayacak. Depolama alanımız yetmiyor. Yemek konusunda hiçbir zaman sıkıntı çekmeyeceğiz büyük bir ihtimalle. Şurayı da var ya, şunu da ayarlayalım. Buraya kaç ayarlamıştık biz? -1. -2. -1 iyidir. Bu arada şunu da koloniye katın. Direncini düşürün önce. Bunun değeri ne kadarmış? 1390. Oo, değerli bir abimiz. Satsak mı, ne yapsak? Bak şurada da bir yer var. Başka var mı o deliklerden? O deliklerden varsa eğer güç yönden sıkıntı yaşamayız hiç. Şundan da var. Kaç tane var lan? 4 tane var bu haritada galiba. Aynen öyle, 4 tane var. Bu bize yeter ya sonsuza kadar diye düşünüyorum. Şurada göl var. Göle bir şey yapılabiliyor muydu acaba? Yapılıyordu diye hatırlıyorum. Şuraları bir kazdırmak lazım. Yahya ne yapıyor? Yahya tamir işlerine girişmiş şu anda. Daha sonrasından bizim şeyleri yapacaktır. Tamam. Hızlı hızlı yapıyor. Ya yapsın. Darlamak istemiyorum. Ha bak bu adam diyor ki ben diyor Armut'un odasını kıskanıyorum diyor. Dur buna bir tane heykel koyalım. Şunu kurun şuraya. Oha çok büyükmüş lan bu da. Dur Armut'a bir tane küçük heykel yaptıralım. Devasa büyük spar şekli küçük heykel. Bu küçük heykellerden 1, 2, 3, bir dakika. Tamam. 2, 4, 8. 8 tane yaptırayım ben. 8 tane. Armut. Yaparsın, aynen yaparsın direkt zaten. Yapsın küçük heykellerden de onları odalara yerleştirelim. Şunun morali bayağı düşüyor. Sıkıntı yaşamayalım bundan. Konforlu tütün yoksunluğu diyor. Okey. Tütün yok usta. Tütün yok. Üzgünüm. Araştırmamız bitti. Araştırma yaptırmaya devam edelim. Şu uyuşturucu üretimini açalım ya yavaştan. Onlara dikkat etmek lazım bu uyuşturucu işine. Eğer bağımlı olurlarsa sıkıntı yaşarız. Kurt kaç oldu? 2.2. Bu 9.6. İyi, bunları da yakında katarız koloniye. Bak şu küçük heykel iyi diyor ya, bunu kur. Bunu şu adamın yatak odasına, daha doğrusu dur. İptal et. Bunu yerine yükle. Şuraya kur. Bunu onun yerine kur. Heh. Onu öyle yapmamın sebebi şu. Şimdi der o benden daha büyük bir heykeli var onun vesaire. Öyle bir şey demesin diye onu yaptırıyorum. Ya ne yapıyor? Ya işleri bitirmeye çalışıyor galiba şu anda. Ha buraya girişti. Tamam, orayı da bitirsin. Şu harbi kassın ya. Tamam, şimdi gidip yatabilirsin. Çünkü o yemekleri kötü olacak. Şuraya koyalım onları. Bayağı bir hayvan oldu ya. Bunların birazını satmak lazım. Bu niye kafasına göre bunu giydi ya?
Çıkart la bunu. Anlaşmadan toptancı gelmiş. Ambo siyah filizleri çıkmaya başlamış. Onlara bakacağız. Şunlara bir şeyler satabilirsek güzel olur. Enes neredesin? Enes burada zaten. Enes git bakalım şununla bir konuş. Bak bir sürü tavuğumuz var. Hayvanlar satabiliriz bunlara. 1300'e parası var bu adamın. Biz bu adamı yolarız. Uf, heykele bak 800 lira diyor. Hocam şuradan önce şu hayvanları biraz azaltmaya oynayacağım. Sonra alacaklarıma bakacağım. Dur bakalım. Kimyasal yakıt. Nötromini alalım. Bileşeni alalım. Kumaşı satabilirim. Çok kumaşımız var aslında ama. Dursun, belki işimize yarar. Penoksilin. Çelik. 393 tane. Ya çelik var. Day diye bir şey var. Dursun. Pislik yatıştırıcı versin bunu. Güçlendirilmiş namlu bira. Şunu al abi, bir götür git onu. Şunu dursun neyse. Şimdi heykelleri bir satalım. Al. Al. Küçüklerden bıraktıralım. Şöyle bence okey. Hatta biraz da bir şey alalım. Dur bakayım ne alalım. Ne versen bize? Kumaş ver. Tamam. Adamın bütün parasını aldık. Bayağı da bir şey sattık. Bu iyi oldu. Bak şu hayvanların hepsi gitti. Bence de gitsinler. Hayvan fazlalığımız var çünkü daha yumurtalar falan da var. Uğraşamayız yani. Bir sürü paramız oldu. Bu iyi. Şuraya da bir ışık koyacağız da. Buralar var ya, bir düzleştirelim. Şöyle bir düzleştir şurayı. Şurayı da düzleştir. Oraları düzleştirsinler. Ne oldu la buna? Aa. Bir şey olmuş ona ama ne oldu? Bir şey dövdüler orada. Oha oğlum, burada ne oldu lan? Ana şu şey yapmış. Dur bunu şu an ne bu? Baygın. Dur bunu öldürelim hemen. Bunu evcilleştirelim dur. Kimdi bizim hayvancımız? Baygınken bence evcilleştirebiliriz. Hayvancılık 4. Hocam hayvancılık Miraç'ta var. Miraç bunu kurtar. Onu kurtar. Yalnız burası ne kadar çok kan olmuş. Ondan var ya, evcilleştirirsek savaşta çok işimize yarar çünkü. Çok ölümsüz gibi bir şey yani o. Araştırma da tamamlandı, okey. Armut sen bir şey söyleyeceğim. Ben onu ayarlamadım değil mi? Sen bunu çelikten melikten her şeyden yapıyorsun. Çelikten değil, odunla yap sadece. Tamam. Onu bitir, başka da kullanma. 495 tane çeliğimiz var. Yahya hadi şuraları bitir ya. Aa, bunu alabiliriz artık bence. Evet. Koloniye kat bunu. Bu oda var. Oda tasarımlarını artık yenilememiz lazım. Odalar yetersiz olacak. Şuraya bir tane daha çıkabiliriz bence, birer oda daha diye düşünüyorum. Git oğlum, manyak mısın? Ne yapıyorsun ya? Tamam gitsinler. İyi, bir sürü gümüşümüz oldu. 1300-1500 tane gümüşümüz oldu. Güzel. Ama yer yok, koyamıyorlar. Böyle bir sıkıntı var. Yeni alım kurt. Kurt gelmiş abi. Şu anda bunun ismini çektim. Bunun ismi Bay Limonata oldu. Hoş gelmiş. Devam. Bu arada isimler bitti elimde. Onu söyleyeyim. Yani isim lazım şu anda. Şimdi sen <laughs> tabii önceliğim verilmedi senin. Onları bir ayarlayalım hemen. Sen neye yeteneklisin? Terbiyeci ol. Avcı olma. Çiftçi ol. Çiftçilik ikinci şeyin. Madenci ikinci. Bahçıvan ikinci. Temizlik yap. Tamam. Bu kadar. Enes sen niye kazı yapıyorsun lan Enes? Enes madencilik yapmasın abi. Yeteneği olmayanlar madencilik yapmasın artık, gerek yok. Sadece yeteneği olanlar yapsın. Ya onların yapacağı yeri zaten Enes 2 dakikada yapıyor. Görev gelmiş.
Şu anlaşma varmış. Bu anlaşmaya gidebiliriz aslında. Peki kime yollayacağız? Bay Limonata yeni geldi zaten. Bay Limonata'yı yollayalım gitsin. Şimdi aç bakayım dünya haritasını bir. Şimdi kervan oluştur diyorum buradan. Burayı seçiyorum. Kabul et diyorum. Şimdi kimler gidiyor? Bay Limonata gitsin. Ama Bay Limonata'ya bir silah vereyim de öyle gitsin. Dur, iptal. Silahımız da yok mu lan? Vallahi silah yok. Bu adam niye becerikli? Nişancılığı 10. Hemen şuradan buna bir silah ayarlayalım. Ağır makinalı, hafif makinalı, EMP, EMP bomba atarı. Bu da ağır makinalı gider bence. Bu işleri kim yapıyordu? Demircimiz bizim kimdi? Writing Machine değil mi? 9, 13. Miraç sen kalk şunu bir yap. Onu bir yap da o adama bir silah verelim gitsin o adam. Başka silahsız adamlarımız var mı bizim ya? Sadece limonata da yok. Okey. Miraç önce şuraya öncelik ver. Miraç onu taşımaya değil lan, buna öncelik vereceğim. Nereye gidiyorsun? O bileşen alıyor. Tamam, o onu yapsın. Şurayı normale çevirelim. Bu da madenciliği öğreniyor. Bu işimize yarar bizim. Şuradan bir geçiş vermek lazım ama bunlara. Ya buradan buraya o kadar gitmesin. Aha direnç düştü, bunu da alıyoruz. Koloniye kat. İsraf oluyor sürekli. Şu aslında diğer silahların yerine de artık bunlara geçebiliriz diye düşünüyorum ya. Tamam, nereye koydun tabancayı? Heh, limonata kuşan bunu. Aynen onu sen bir kuşan bakayım. Tamam. Şimdi kervan oluşturalım. Buraya tıkladık. Kervan oluştur. Burası. Kabul et. Şimdi limonata sen bunu al yanına. Yanına bir de ne alabilirsin? Yani yanına bir tane deve verebilirim diye düşünüyorum da. Mufallo var lan. Mufallo'yu al git. Eşyalar. Yanına bayağı bir yiyecek al. Bunlara gerek yok. Seyahat erzağı. Bak birkaç tane. Oğlum niye seyahat erzağı almıyorsun? Ha, otomatik mi alıyor bunu? Ha tamam. Otomatik alıyorsa tamam. Hadi gönder diyorum. Onayla. Şimdi bak o oradan gidecek bu arada. Bak onu da aldı yanına. Gördünüz mü? Gidiyor. Bak yanına iki tane bitkisel ilaç aldı. Biraz da yemek alacak. Sonra yolcu. Bu arada yemek siparişlerimizi artık fazlalaştıralım biraz. 45 tane olsun. Gidiyor şimdi. Ona da onu bindirdi gidiyor. Helal lan sana. Artık böyle yavaş yavaş dışarıdan gelen görevleri de yapmak lazım. Ve gördüğünüz gibi böyle bu şekilde takip edebiliyoruz. Yolda olduğu için yollardan daha hızlı ilerliyorlar. Barış anlaşmasına gidiyoruz ama kimin barış anlaşması onu bile bilmiyorum, biliyor musunuz? Hem tam. Tamam gidelim bakalım. Başına bir şey gelmez umarım adam. Neredeyse geldik sayılır. Tamam, onunla konuşacağız. Şu varmak üzere. Tamam. Bölgeye git. Gördüğünüz gibi artık barış anlaşması şey oldu. Kervan buraya geri dönecek. İncirlik'e geri git dedik. Tabi burada dinlenecek galiba biraz. Tamam, bu da geliyor. Gelsin. Anlaşma şimdi barıştık mı biz onlarla? %13 düşman olduk artık. Yani artık bize saldırmazlar kolay kolay. Oralarla düşman olmak iyi değil. Dost olmak daha iyi açıkçası. Çünkü nereye gidiyorsunuz lan? Hop. Bunlar gidiyor lan. Enes koş lan. Koş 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 koş. Yetiş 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 yetiş.
Heh, tamam. Hocam tıbbi araç gereç ver. Sis mermisi diyor. Pislik yatıştırıcı o bizdendi. Silah istemeyiz ama keskin nişancı tüfeği diyor bak. Bunu alabiliriz. Oğlum bunlar çok iyi lan. Kaç para bunlar? Şu armoru alalım. Pantolonu da alalım. Ama bu sadece armoru alacağım ya. Al size heykel satayım ben. Tamam. Ne aldık la bu kadar? Kaç para oğlum keskin nişancı tüfeği? Tam verme ya, istemiyorum onu. Ama şunu ver bana. Yakın dövüşçülerimizden bir tanesine giydireceğim bunu. Sis bomba atarı, keskin nişancı tüfeğini de alayım ya. Otomatik pompalı. Onu da alsam tamam ya, yeter bu kadar. Tamam. Keskin nişancı tüfeği ve şey armor aldım. Gelişmiş bileşen var mı sende? Yok. Nexon'un yok. Sis mermisi yok. Pislik yatıştırıcı bende var zaten o. Ben bunu çok daha ucuza aldım ha bu arada. Tamam. Okey. Bak yakın dövüşçümüz kim vardı bizim? Bir bakalım. Armut. Armut giy bunu. Armut'a onu giydirelim abi. Tamam. Armut nasıl görünüyorsun artık? Bakayım mı? Oha, Armut ne güzel görünüyor lan. Şimdi keskin nişancı. Bu arada ne oldu? Şunlar geliyor mu? Hocam niye gelmiyorsunuz? Hah tamam, dinlenmişler. <laughs> Gelmiyorlar sandım vallahi. Bu ne lan? Pislik yatıştırıcı. Yeni alım Vlad. Vlad onu giydi, güzel. Şimdi Vlad senin bir ayarlamalarını yapalım. Aşçılık var. Avcılık var. Terbiyeci ol. Kimse yapmasın bu terbiyecilik merbiyecilik. 6 bunun. Aşçılığı da var lan. Aşçılık da yap. Başka çiftçiliğin de var. Onu da yap. Kafana göre takıl işte ya. Yapamıyorum bunları. Hangisini istiyorsan. Hatta şöyle yapalım. Önce aşçılık, sonra terbiyecilik. Okey. Olmadı değiştiririz. Şimdi şeye bakıyordum ben. Biyografi. Yakın dövüş. Yakın dövüşte tamam. Bu dövüşemiyor zaten. Bunda ne var? Bilmiyorum. 9 nişancılığı var bunun. Yakın dövüşü var. Nişancılık 6. Yakın dövüş 9. Vlad'ın nişancılık 4. Vlad bizim keskin nişancımız olsun. Tamam mı? Kuşan bunu. Sen bundan sonra keskin nişancımızsın. Şimdi bir de silahları artık bir yenileyesim var. Bakacağım. Şurada neler var bir bakalım. Basit kalk. Sis EMP mermisi falan. Şu demirci tezgahını koymamışız bak. Bunu da koyalım şuraya. Şuraya ya da şuraya koyalım. Demirci tezgahı da burada olsun. Şöyle. Ama tam ha şöyle iyi. Yakın dövüş silahlarını çünkü oradan yapacağız. Demirci tezgahı koymayı unutmuşum ben. Tamam. Şimdi sipariş. Şimdi bir bakalım yakın dövüşçülerimizin silahlarına. İki tane uzun silahı, iki tane şey yapmamız lazım şu anda. İki tane uzak silahı. Ne yapabiliriz? Bir tane pompalı yap. Bir tane de molotof mu yapsak acaba? Sis bomba atar diyor. Bir tane de ağır makinalı yap. Buradan da bir tane gürz yap. Bir tane de yarık baltası yap. Tamam. Okey, bunlar yapılsın. Usta buraya takılan takılana ya Allah'ım. Şimdi buraları halletmişiz. Buraları hallettiysek taşınsın buralar. Şurayı da bir düzenleyelim. Tamam. İncirliğe gelmişler. Şöyle yatak şeyimizi dolduralım. Tamam, yataklar yapılsın. Şurada iki tane daha şey. Şimdi bir de bunu büyüteceğim artık demiştim. Büyüteyim onu da bir. Şöyle bir alan komple hayvanlar için ya da böyle yapsak mı? Şöyle iyi mi ya? Ya şey düşünüyorum. Şuradan bir saldırı maldırı gelirse diye düşünüyorum da. Gerekse burada ya tamam ya, böyle olsun. Ne olabilir ki? Orayı yapsınlar. Şu fensleri kıralım. Da şuraya da fence döşeyelim. Şunları yıksınlar.
Nikah kıyılıyormuş lan. Enes'te Buğra nikah kıyacakmış. Oha. Tamam, bunlar gelmişler, güzel. Oğlum Welding Machine güzel şey yapıyor. Silah ne alemde yapılıyor, tamam silahlar. Okey. Şunu da artık biraz genişleteceğim ki bence hak ediyor genişlemeyi. Dur ama şöyle genişlesin ya. Şöyle iyi. Aynen öyle. Yaratıcılık filat. Tamam. Usta işi neyi kim usta işi yaptı? Şaheser yapmış. Tamam. Ve mutlu günümüz geçmiyordu ki saldırı yemeyik. Of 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 of. Bayağı yüklü gelmişler. Ama bunu bir sonraki bölümde yapacağız artık. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do